örgütube kanalından herkese merhaba. Şimdi bir örgü etek yapıyorum. Şu anda yapım aşamasındayım. Bu etek şişle yapıldı. Kullandığınız ip merserize yazlık bir ip olursa yazın da giyilebilir. Daha böyle yün olursa kışlık olur. Bu şekilde şu anda iskeletini yaptım. Daha aşamaları var. Başlarken şuradan başlıyorum, haroşa kısmından. Ben bu eteği 1,5-2 yaşında bir kıza olacak şekilde düşündüm ve bu yüzden 110 tane ilmek atarak başladım haroşa kısmından. Şimdi aşamaları uygulamalı olarak anlatacağım. Kullandığım ip Kartopu Aksoft. Ben bu Aksoft iplerini çok kullanıyorum çünkü hoşuma gidiyor. Renkleri hem böyle pastel parlak oluyor. Ama tabii ki bir sürü ip var. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İlmek atarak başlayacağım. İlmek atmayı nasıl biliyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da ben şişi böyle tutarak, bu arada 5 numaralı şiş kullandım. Şişi şöyle tutarak ilmek atmaya başlıyorum. Şimdi minyatür olarak göstereceğim. Yani bu kadar fazla ilmek çekersem anlatması da göstermesi de zor olacak. O yüzden şöyle göz kararı ilmekler atıyorum. Bunun üzerinden uygulamalı göstereceğim. Bu arada kanala abone değilseniz mutlaka hemen oradan abone olun. Çünkü yeni çıkan videoları anında izleyebilme şansı sizin olacak. Ve bizi takip edebileceksiniz. Instagram ve Facebook'ta da yine örgütube adıyla bize ulaşabilirsiniz. Şöyle ilmeklerimi attım. Birkaç tane ilmek oldu, saymadım bile. Şimdi yapmaya başlıyorum. Haroşa ile başlayacağım için haroşayı ben böyle kendime bakan taraftan alıp üstüne atarak yapıyorum. Böyle. Eğer ilk defa yapacaksanız biraz yavaş göstermeye çalışayım ama örgüyü iyi bilenler şu anda sıkılacaklar. Ben her iki tarafı da memnun etmeye çalışıyorum ama umarım hoşunuza gidiyordur. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Böylelikle ben de ne düşündüğünüzü görebilirim.
İlk sırayı bitirdim. Şimdi dönüyorum. İkinci sıra haroşaya da yine başlarken ipi arkaya atıp şuradan çıkarıyorum ve ilk ilmeği örmüyorum. Böyle yapmamın sebebi kenarın düğüm düğüm değil düzgün olmasını sağlamak. Görüntüsü öyle daha güzel oluyor. Yine haroşa olduğu için aynı şekilde buradan tutup alarak ilmekleri örmeye devam ediyorum. Bu arada fark ettiyseniz ipim yerinden hiç oynamıyor. Çok sabit bir şekilde duruyor. Bunun nedeni içeriden ipi çekmiş olmam. Ucunu buradan bulup örmeye başladığım zaman hiçbir şekilde ip yerinden oynamıyor. Sizi zor duruma sokup yani sinirlerinizi bozmuyor. Böylelikle daha kolay örüyorsunuz. Evet, ikinci sırada da tamamlandı. Böyle iki sırayı yaptıktan sonra burada isterseniz bir sıra daha örebilirsiniz veya örmeye de bilirsiniz. Ben buradan sonra aslında örmeye devam ettim. Yani iki sıra daha ördüm. Yine kartopunun aynı Aksoft'unun pembesini kullandım buraya çizgi olsun diye. Siz yapmak zorunda değilsiniz ama bu şekilde daha böyle hoş görünüyor bence. Renk katmak örgüye güzel oluyor. İp değişimini yaparken ipi buradan geçirip şöyle düğüm atıyorum. Zaten burası dikişin içinde kalacağı için görünmeyecek. O yüzden bu görüntüyü şimdi bakmayın. Böyle yaptıktan sonra şu ilmeği de tutayım burada. İçinden ipi geçirip çıkarıyorum. Ve diğer ilmekleri şu griyi de sıkıştırıyorum buradan. Diğer ilmekleri pembe ile örmeye devam ediyorum. Yine haroşa şeklinde böyle. Aynı şu modeldeki gibi bir diş olarak haroşa olacak. Şimdi şuraya gidince göstereceğim ben nasıl olması gerektiğini. Döndüm. Yine ipi arkaya atıp önden dişi çıkardım ve haroşa şeklinde örmeye devam ediyorum.
Şimdi bir diş haroşa ortaya çıktı. Arkaya baktığınız zaman şöyle bir ters görüntü var. Kötü bir görüntü var. Yani dikiş atılmış gibi duruyor. O yüzden buradan itibaren anlıyoruz ki burası örgünün arka tarafı. Burası da ön tarafı olacak. Örneği koyarken de düz örgü bu tarafa gelecek. Şimdi tekrar griye geçiyorum. Burada zaten gri ip bekliyordu. Onu diğer ipin içinden geçirip bununla örmeye devam ediyorum bu şekilde. Bu pembeden sonra griye geçince iki sıra daha haroşa öreceğim. Yani bu da isteğe bağlı. Tek sıra da örebilirsiniz. 3 sıra da örebilirsiniz. Hiç örmeseniz de olur. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bu sırayı da tamamladım. Burası artık örgünün ön tarafı. Ön tarafı burası olduğu için dediğim gibi tekrar burada yine haroşa örebilirsiniz birkaç sıra veya örmeden artık düz örgünün yapımına da geçebiliriz. Burası ön kısım olduğu için yine ilk ilmeği örmeden aldım. Artık dikkat edin, burada eğer bilmeyenler için gösteriyorum. Şuradan şişi geçirerek düz örgü yapıyorum. Şu anda haroşayı bitirdim. Düz yapıyorum. Böyle. Buradan geçirdiğimiz zaman buna düz örgü deniyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar bundan sonra hep bu taraf düz, arka taraf ters örülecek. Bu sırayı bitirdim. Şimdi dönüyorum. Bu arada bu pembenin işi burada bitti. Bunu kesebilirsiniz. Artık sizi engellemesin. Şuradan da iyicene düğüm atıp sonra zaten dikişin arasında kalacağı için endişe etmeyin. Şimdi bu taraf ters olacak. Buradan ipi aldım ve bu sırayı ters olarak şişi bu şekilde geçirerek şöyle atarak örüyorum. Bu ters örgüyü daha farklı örenler de var. İşte boynuna atıp ören ya da parmağını buradan atıp örenler var. Yani nasıl istiyorsanız o şekilde örün ama ilk defa örecekseniz ben böyle örüyorum. Devam ediyorum ters örgüye. Ben bu ters örgüyü eteğin kısa olmasını istediğim için, yani bu model kısmını ne kadar şöyle elimle göstereyim. Bir karıştan daha az ördüm şu kısmı. Çünkü çok uzun olmasını istemedim eteğin. Bebeklerde uzun etekler bence güzel durmuyor. Bakın Belli oluyor buradan. Haroşalar. Burası düz, bu taraf ters. Burası arkasında kalacak eteğin. Yine burada ilk ilmeği örmeden alarak düz örgüye devam ediyorum. Bundan sonra yapacağımız şey bu. Şöyle yakından göstereyim. İşte ördüğüm örgünün düz kısmı buradan bayağı bir devam ediyor. Siz bunu çocuğun boyuna göre ölçerek ne kadar öreceğinize bakın. Çünkü bundan sonrası lastik kısmı olacak. Yani boy kısmı aslında burası, burası bele gelecek. Şimdi bu bele gelen kısma baktığınız zaman bir lastik görüntüsü var. Buna zaten lastik örgü deniyor. Eğer biliyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için şimdi lastik örgüye geçişi göstereceğim. Yine şişleri alıyorum. Lastik örgüde bir ters bir düz örüyoruz. Şimdi ilk ilmeği yine örmeden aldım. Tutuyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Geri alıyorum. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, düz. Ters düz veya ters yüz de deniyor. Bundan sonra tüm sıraları ters düz şeklinde örmeye devam edeceğiz. Zormuş gibi görünebilir belki ama el alıştıktan sonra kolay bir şekilde bu ters düzler örülüyor. Lastikte birinci sıra bitti. İkinciye yine başlarken şuradan alıyorum. Kenarının düzgün olması için bakın. Şuradan da göstereyim. Kenarı dümdüz. Bu dikerken de kolaylık sağlıyor. Eğer bu şekilde almazsanız ilmekleri kenarları düğüm düğüm olacak. O da sizin dikişi yapmanızı zorlaştıracak. Şimdi burada bakıyoruz. Düzse düz örüyoruz. Burası düz mesela. Burayı düz örüyoruz. Burası ters. Tersten örüyoruz. Bunun ters düz olduğu nasıl anlaşılır? Böyleyse düz. Şöyle düğüm gibi görünüyorsa ters. Düz. Düğüm gibi görünüyorsa ters. Umarım anlaşılırdır ve sıkılmamışsınızdır. Burayı da yaptıktan sonra artık dikiş kısmının nasıl yapıldığına geliyorum.
Lastiği de yine kaç sıra ördüm? Yaklaşık bir 15-20 sıra var sanırım. Göstereyim bakayım tekrar. İşte lastik de oluşmaya başladı. Bundan sonra işte şöyle yakından göstereyim. Ne kadar? İşte 3 parmaktan belki birazcık fazla lastik ördüm. Buna devam ettiğiniz takdirde lastiğinizi uzatmış olacaksınız. Daha kalın lastik de isteyebilirsiniz. O zaman biraz daha uzatmış olmanız gerekiyor bunu. Şimdi dikişe geçiyoruz. Kenar kısmını en son yapacağım. Örgüyü bitirdikten sonra, bu arada örgünün bitimini eğer bilmiyorsanız onu da göstereyim. Diyelim ki lastik de bitti. Artık örgüyü kapatıyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle iki ilmeği birden tutarak üzerinden ipi atıyoruz ve geri koyuyoruz. İkisini birlikte tutuyoruz. Bu şekilde geri koyuyoruz ve buna da kesme işlemi diyoruz. Böyle kesme işlemi ilmek kalmayana kadar bitiyor. İlmek bitene kadar kesme işlemini devam ediyorsunuz. Şimdi örgünün dikiş kısmına geçiyorum. Göstereyim tekrar. Burası tersi eteğin, burası düzü. Dikişlerin terste kalması için tersten dikiş yapıyorum. Biterken ipi uzun kestim. Onunla dikiş yapmak için ipi bir iğneden geçirip tam şu noktadan, yani lastiğin başlangıç noktasından dikmeye başlıyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir ilmek oradan alıyorum. Bir ilmek buradan. Dikiş oluşmaya başladı. Şöyle tekrar göstereyim. Şuradan ilmeği alıyorum. Bir de yukarıdan alıyorum ve geçiriyorum. Bu sıra tamamlanana kadar dikişe devam edeceğim. Bel kısmının dikişini boydan boya tersinden yaptım. Şimdi kenar kısmının dikişini yapacağım. Bunun için de yine başlarken fazla ip bırakmıştım. O ipi kullanarak tersten bir dikiş yapacağım. Şöyle tersten katladım ve dikmeye başlıyorum. Karşılıklı noktaları birbirine denk getirerek ilmeklere kaydırmadan dikişleri yapacağım. Şöyle tutarsak hatta iğneleyebiliriz kaymasın diye. Karşılıklı uçları birbirine denk getirerek böyle dikiyoruz.
Burası önemli. Eğer ilmekler kayarsa, atlarsak birbirine denk gelmeyecek. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şu ipler hep içeride kalacak. Bunları bilerek buradan yürütüyorum ki sökülmez. Böylelikle daha sağlam olur. Şöyle dikmeye devam ediyorum. Bu dikişe ne kadar devam edeceğim? Şu bel bölgesine gelene kadar dikişe devam edeceğim. Belin bu kısmını bırakacağım. Çünkü buradan lastik geçireceğim. Şöyle bel lastiklerinden geçireceğim için burayı bırakıyorum. Şuraya kadar dikeceğim. Dikişi buraya kadar getirdim. Burada bıraktım. Çünkü şimdi belin lastiğini geçireceğim. Belin lastiğinin ölçüsünü aldım daha önce. Şöyle işaretledim. Burası tam beline oluyor. Kolay geçirmek için de çatal iğne ile şuradan tutarak geçiriyorum. Buradan çıkardım. İşaretlediğim yer de buradaydı zaten. Şimdi bu ikisini sağlam olması için birbirine dikeceğim. Tam şuradan dikiş yapacağım. Dikiş iğnem hazır. Bel ölçümüze göre tamamlandı ve kalan yerleri de aynı ipin devamıyla kapatıyorum. Dikişimi tamamladım ve örgüyü ters çevirince eteğimiz ortaya çıktı. Bunun şimdi sadece bir geri tığla ucunun gidilmesi kalıyor. Dikiş burasıydı. Şöyle dikişin kenara gelmesini istiyorum. Şuradan tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki deliğin içine batırıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2 zincir çekip aynı sık iğnenin deliğine tekrar batırıyorum ve kapatıyorum. Sonra yanındakinin içine Bir sık iğne, bir yanındakine de bir sık iğne. Bu arada bu ipi de buradan ilerletiyorum. Benimle birlikte gidiyor. 2 zincir, aynı deliğin içine batırıyorum. Sonra onun yanındakine batırıyorum. Bir tane. Diğer yanındakine batırıyorum. Bir tane. Tekrar 2 zincir, aynı deliğe batır, kapat ve aynı şekilde yine sık iğne, sık iğne şeklinde bu sıra tamamlanana kadar bu kenar oyasına devam ediyorum. Şöyle güzel bir fırfırlı görüntü ortaya çıkacak. Güzel olacak. Bunun ön kısmında süs olarak da bir tane kordon kullandım. Bu kordonu da yine kendim tığla oluşturdum. Şöyle fiyonk yaparak şuraya dikeceğim ve süs olarak bunu kullanacağım. Bunu nasıl yaptım? Yine bu iple göstereyim. Bu tığla ipi örüyorum. Öncelikle şöyle göstermem gerekirse bir tane başlangıç yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sonra şu yandaki zincirin içine batırıp çektim. Onun yanındakine batırıp çektim. Buradan tığımı çıkardım. Şu kaldı. Geri ipi alarak bir tane zincir çektim. İkincisini aldım. Onun içinden geçirdim. Üçüncüsünü aldım. Onun içinden geçirdim. Tekrar bıraktım. Bunu geçirdim. İkincisini geçirdim. Bunlar kaçmasın, dikkat edin. Az daha kaçıyordu. Onun içinden tekrar katlarını kaçırmadan alıyorum. Onu geçiriyorum. Tekrar bunları bırakıyorum. Birinciyi örüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örüyorum. Hep bu şekilde kordon istediğimiz uzunluğa oluşana kadar örmeye devam ediyoruz. Bunu ördükçe bu toplanarak şöyle bir pürüzsüz hale geliyor, toplanıyor ve bu şekilde oluşuyor. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bunu örün. Umarım bu etek fikri hoşunuza gitmiştir. Umarım denersiniz ve umarım bizimle paylaşırsınız. Bizim Instagram ve Facebook adreslerimizde herkes yaptıklarının fotoğraflarını paylaşıyor ve hep birlikte onlara bakıyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.